Antik çağlarda yol medeniyet demekti. Çünkü yol bir kente sadece seyyahları değil, beraberinde ticaret ve güvenliği de getiriyordu. Yol ağları, imparatorların topraklarına hükmetmelerini kolaylaştıran askeri ve ticari faydaların yanında, imparatorlukları ayakta tutan vergilerin de merkeze ulaşmasına imkan tanıyordu. Ne var ki yol inşa etmek sadece gidilecek güzergahı belirlemekten ibaret değildir. Zaman zaman coğrafi zorluklar sıra dışı hamlelerin yapılmasını da gerektirir. Bizim yol hikayemiz burada, Serdivan'da başlıyor. Görkemli Sangarius üzerine kurulu Jüstinyen Köprüsü'nde. Bugün sürekli gelişen modern bir kent olan Serdivan, Adapazarı'nın güneyinde, Sapanca'nın yanı başında şehrin önemli bir ilçesi. Ancak bölgenin bereketli topraklarının önemi Antik Çağ, Jüstinyen dönemine kadar uzanıyor. Justinian, Bizans'ın hiç uyumayan imparatoru. Onun yönetiminde Bizans en parlak dönemlerinden birini yaşadı.
Justinian Üsküp'te doğmuş, daha sonra Konstantinopolis'e gelmiş bir Romalı. Krala yakınlığı söz konusu olduktan sonra da devlet idaresinde rol almış. Ama onu en önemli kılan halkın içinden birisi olarak yetişmiş olmasıydı. Bu Roma'nın başına geçtiğinde onu daha büyük, daha güçlü bir Roma kılması için en önemli gerekçeyi oluşturdu.
İmparator Justinianus 527-565 yılları arasında Bizans İmparatorluğu'nu yönetti. Justinianus dönemi bilhassa dış politika açısından, bilhassa doğu sınırında çok hareketli bir dönemdi. Dolayısıyla imparatorun doğu sınırına asker transferinde pek çok yatırım yaptığı kaynaklar tarafından zikredilmektedir.
Justinian dönemi Roma'nın yeniden ihya dönemi için bir fırsat sağladı. Dolayısıyla hem Kuzey Afrika'ya hem Balkanlara ordunun başına getirdiği komutanlarla bir yandan askeri olarak nüfuzunu artırırken öte yandan da ülkenin her yanına yaptığı eserlerle adından söz ettirmeye başladı. 30 yılı bulan iktidarı döneminde yaptığı en önemli hadiselerden biri bugüne kadar ayakta kalmayı başaran Ayasofya'nın 532 yılında yeniden onarımı olmuştur. Onun döneminin bu kadar imar işine girmesi elbette Roma medeniyeti açısından önemliydi ama halka ağır vergiler olarak yansıdı. Justinian öldüğünde güçlü bir imparatorluk bıraktı ama geriye fakir bir halk vardı, fakir bir Roma halkı vardı.
Justinian, başkentin savunma hattının Bitinya'da başladığının farkındaydı. Ancak en ufak bir yağışta dahi bataklığa dönüşen arazi, Sakarya'nın sık sık taşkın yapmasıyla oldukça tehlikeli bir hal alıyordu. Özellikle Sakarya'yı aşmak çoğu kez bir ölüm kalım mücadelesine dönüşüyordu.
Antik dönemde Bitinya bölgesi Justinian için çok önemliydi. Sasani savaşlarıyla çok meşgul olduğu için krallık yolu bu bölgeden geçtiğinden dolayı bölgeyi kendisi için fiziki olarak çok önemsedi.
Sakarya Nehri'nin bulunduğu bölge aynı zamanda bir geçiş bölgesi olduğu için burada muhkem kaleler, köprüler, çünkü aynı zamanda bataklık alanlar buralar, yapılması aşamasına gidilmiştir. Justinianus döneminde de Doğu Roma'nın en görkemli zamanıdır ki biliyorsunuz Ayasofya bu çağda yenilenmiştir, yapılmıştır. Ve bizim köprümüzde Ayasofya'nın o 560'lı yıllarıyla çağdaş 558-562 yılları arasında yapılmıştır. Bu yolların kesişim noktasında olması, aynı zamanda Bizans'ın kıblesi olan Kudüs'e giden yolların da buradan geçmesi, bir noktada burasını haç yolu yapmıştır. Tabii ki bu bölgeden Sakarya Nehri geçiyor ve ortalık bataklık. Tabii ki köprü ihtiyacı doğmuştur.
Justinian, büyük projelerini tamamlayabilmek için topladığı vergilere ihtiyacı olduğunun farkındaydı. Güvenli bir yol ağı onu hem devam eden savaşta zafere taşıyabilir, hem de dev projelerini finanse edebilirdi. Sangarius'u aşacak bir köprünün inşa edilmesi bu işin en zor kısmı olacaktı.
It's important because this bridge was located on the main route connecting Constantinople, the capital of the empire, with the eastern frontier, the site of major military activity, the arterial route from Constantinople towards Persia. It was located on the mighty river Sangarius, Sakarya, a river whose riverbed is about 200 meters wide and which is very, very fast flowing. The river was crossed by a wooden pontoon bridge, which travellers were afraid to go across. As it rocked, it swayed, they felt unsafe. Justinian replaces that with a stone bridge, with stability.
Sakarya'nın çok erken dönemlerden beri bilinen, bugün her ne kadar akışı sakin olsa da eski çağlarda Sakarya'nın çok yüksek bir su potansiyeli olduğunu biliyoruz. Ve bu su potansiyeline bağlı olarak üzerine yapılmak istenen geçici köprüler, ahşap köprüler ve diğer denenmiş olan bütün ikmal yollarının tahrip ettiği de bilinen bir gerçektir. Genellikle daha önceki süreçlerde yapılan ahşap köprüler alçak kalan köprüler oldukları için suyun baskısı karşısında kolaylıkla tahrip olmuş ve dağılmışlardır. Bu nedenle normalin üstüne çıkan bir yükseklik ölçüsüyle birlikte yapılacak olan bir köprünün bu açıdan da destek sağlayacağı inancıyla Bizanslılar normal köprülerinden daha yüksek bir köprü ortaya koymuşlar ve daha anıtsal bir köprü yapmayı yeğlemişlerdir ki bu da Beşköprü'de ortaya konmuş bulunmaktadır.
6. yüzyıl ortaları aynı zamanda Bizans'ın İranlarla sürekli savaş halinde olduğu bir dönemde. Dolayısıyla imparatorluk orduları Konstantinopolis'ten Fırat sınırına devamlı hareket halindeydi. Sakarya Nehri üzerinde daha önceden var olduğu söylenen köprü tahta bir köprüden söz ediliyor ve bu köprü büyük sayıda asker geçişine imkan vermiyor. Dolayısıyla imparator asker geçişini kolaylaştırmak için böyle bir büyük projeye girişmiş olabilir.
Burada lojistik açıdan önemli bir rol var. Çünkü o ana kadar daha Diokletianus'un Roma devrinden başlayarak bu bölgeyi denetim altına tutabilmek ve lojistik desteği geliştirebilmek amacıyla büyük bir çabaları olduğunu biliyoruz. Ve bu köprü aynı zamanda ulaşım kadar Bizans ordusunun lojistik desteğini sağlayabildiği ve önemli ihtiyaçlarını karşılayabildiği bir ikmal yolu olarak da ön plana çıkmıştır ve takviye edilmiştir.
Aşılamaz Sangarius üzerine bir köprü inşa edilmesi dönemin yazar ve tarihçilerine ilham kaynağı olmuştur. Bugün köprü hakkındaki bilgilerimizin temel kaynağı da bu eserlerdir.
Justinianus'un yaşadığı dönem, çağı Bizans mimarlık tarihi açısından bir harikalar çağı. Çünkü Ayasofya'yı biliyoruz biz, Justinianus'un eseri, Yerebatan Sarnıcı'nı biliyoruz biz, Justinianus'un eseri. Bu köprü ve bu köprü etrafında oluşan başka müştemilatın varlığı en azından tahmin ediliyor. Bunları biliyoruz.
Bugün günümüze ulaşmayan bir kitabesi vardır köprünün. Bu kitabede devrinin en önemli şairlerinden biri tarafından ele alınmıştır. Justinian'e övgüler düzerek Justinian'in bir doğal güce karşı bile ayakta durduğunu göstermesi bakımından da dikkat çekmektedir ki bu kitabede de anladığımız kadarıyla Justinian'in gücü ifade edilmektedir. Yani köprü sadece bir köprü değildir, bir semboldür, bir güç semboldür ve Justinian'in kendi kimliğiyle özdeşmiş olan bir sanat eseridir.
Yazar vardır. Ondan sonra onun binalar diye bir şeysi vardır. Kitabı vardır. Ufak bir kitap. Orada bu imparatorun yaptırmış olduğu her türlü işte manastırlar, köprüler, şeyler, kiliseler, bilmem neleri filan böyle kısa cümleler halinde bildirmiştir. Bütün Bizans İmparatorluğu'nun şeysinde, sınırları içinde nerelerde ne yapmış.
Çağdaşları arasından günümüze ulaşabilen tek köprü olmasının yanı sıra görkemli mimarisi köprüyü bugün dahi eşsiz kılmaktadır.
Doğu Roma'nın Anadolu'daki en görkemli, en büyük taş yapılarından birisi bu köprü. Sakarya'nın gerdanlığı.
Bu köprünün mimarisi evet çağına göre çok yenilikçi ve gelişmiş bir teknoloji ürünüdür. En ufak detaylarına kadar hesaplanmıştır. Yol ölçüleri, yükseklikler, genişlikler tamamen yeni biçimlerde ortaya konmuştur. Bu yeni biçimler dışında aynı zamanda köprünün çevresinde politik ve diğer sosyal ihtiyaçları karşılayabilecek şekilde bir gösteriye de gidildiğini görmekteyiz. Yani köprü sadece bir ikmal yolu olmanın dışında Justinian'in gücünü gösterecek şekilde de donatılmış bulunmaktadır. Çünkü köprünün batı tarafında bir zafer takı olduğunu biliyoruz. Bugüne kadar bu zafer takı ulaşmamış, yok olmuştur. Fakat eski kayıtlar bize bu zafer takından da bahsetmektedir ki bu zafer takı aynı zamanda Justinian'in gücünün bir sembolü olarak ortaya konmuştur. Demek ki köprü sadece bir ikmal aracı değil, aynı zamanda imparatorun bir güç göstergesi olarak da yapılmıştır. Bunun dışında bir de doğu tarafında yer alan bir apsis kısmı vardır ki bu da dini açıdan da imparatorun yetkisini gösterecek şekilde bir sembol olarak kurgulanmıştır. Yani sadece yalın bir köprü olmadığını, bir tür sembol olarak da Beşköprü'nün Bizanslar tarafından inşa edildiğini anlamaktayız.
Kireç taşından yapılmıştır.
Krallık yolu geçiş güzergahına yapıldığından dolayı da oldukça hem kemerleri hem de köprü ayakları heybetli olarak inşa edilmiştir. İlerleyen süreçte dikkat çekiyor, haç işaretinin köprünün bazı kesişme noktalarında konulduğu da sembol olarak konulduğunda çok dikkat çekici bir şekilde görülmektedir. Köprünün bugüne kadar Çark Deresi üzerinde özellikle nehrin akışını değiştirme maksadıyla batı yakasına bazı ayakların yapılmış olduğunu da mimari olarak görmekteyiz. Halen köprünün ayakta duruyor olması nehirle paralel olarak bu ayakların inşa edilmiş olmasından kaynaklanıyor.
Tamamı kireç taşından yapılan köprü, 429 metre uzunluğu ve yaklaşık 10 metre genişliğiyle görkemli bir yapıdır. Genişlikleri 25 metreyi bulan 12 kemerden oluşan köprünün ayak genişlikleri ise 6 metredir. Köprü gözleri alüvyon ile dolmuş olsa da 10 metreyi aşan yüksekliği ihtişamını ortaya koyar. Köprünün doğu ucunda dini bir yapı olduğu düşünülen apsis yer alır. Batı uçta kalıntıları görülen zafer takının bir eşinin de doğu uçta olduğu düşünülmektedir. Köprünün doğu ucunun güney yanında inşa amaçları hakkında tartışmaların olduğu kemer dehlizleri bulunur. Bugün Justinian Köprüsü, batı ucundaki tek kemerinin altından akan zayıf çark suyuyla baş başa. Genel kanı, Sakarya'nın daha önce de sıkça yaptığı gibi yatak değiştirerek köprüyü yalnız bıraktığıdır.
Şu anda Sakarya Nehri'nin eski yatağı üzerindeyiz aynı zamanda. Hemen arkamızdan Sakarya Nehri bir zamanlar akıyordu. Bu tabii 13. yüzyıl öncesinde akıyordu. Bir tektonik olay veyahut bir doğal afet sonucu Sakarya yönünü değiştirip bugünkü yatağına döndükten sonra burası sadece Sapanca Gölü'nün suyunu akıtan Çark Deresi üzerindeki bir köprü şeklinde kalmıştır. Ve bugün de bu yatak kuru görünmesinin nedeni de Sakarya'nın yön değiştirmesinden dolayıdır.
Sakarya'nın bir taşkınla yolunu değiştirmiş olması da olasılıklar dahilinde. Öte yandan nehir köprü inşası için başka bir vadiye aktarılmış ancak tekrar köprünün altına yönlendirilememiş de olabilir.
The bridge was built to cross a powerful river.
When Justinian built the bridge, as part of the construction process, he had to divert the riverbed, the stream of the Sangarius, so that his builders, his engineers, could work on the dry riverbed in order to create stable, strong piers. So upstream, he diverted the river somewhat to the east, most probably.
Justinian Köprüsü'nü eşsiz kılan bir diğer yanı da yenilikçi mimarisi. Köprünün ana desteklerinde yer alan akıntı mahmuzları oldukça ilgi çekici. Tipik Roma köprülerinde sivri mahmuzlar akıntıyı karşılarken, yuvarlak mahmuzlar genellikle akış yönündedir. Justinian Köprüsü'nde sivri mahmuzlar kuzeye bakıyor. Bu mimari, köprünün güneye akan bir nehir için tasarlandığı hissini uyandırsa da Sakarya'nın doğal akış yönünün kuzey olduğu da bir gerçek.
The Sangarius Bridge has got circular abutments on the south side, pointed abutments on the north side. In terms of Roman bridges built between 200 BC and 600 AD, there are very few bridges that have got circular abutments. So it is not a standard design for a Roman bridge. The majority of Roman bridges have got pointed abutments. So the Sangarius Bridge is unusual. It is unique in having circular abutments on the upstream side, the south side, pointed abutments on the downstream, the north side. This configuration of abutments, in fact, is the best in terms of the river flow, in terms of the flow of the water around the piers, because this reduces the risk of scouring, of eddying, of the river undercutting the foundations of the bridge piers. It appears that Justinian's architects had realized the best way in which to build a bridge across a really powerful river.
Justinian Köprüsü'nün büyük bir kanal yapısının parçası olduğunu düşünen bilim insanları da var. Aslına bakılırsa Romalıların kanal yapımı konusunda tarihsel bir birikimleri vardır. Marmara Denizi'nin Karadeniz'e bağlanması fikri ilk olarak Justinian döneminden çok önce Bitinya valisi Plinius ve İmparator Trajan arasında yapılan yazışmalarda dile getiriliyor.
Plinius imparatora yazdığı bir mektupta Sapanca Gölü ile Marmara arasında bir kanal projesi teklif ediyor. Trajanus'un buna cevabı kanal projesini onaylamakla birlikte gölün deniz seviyesinden yüksekliğini dikkate almalarını ve gölü kurutma tehlikesine karşı Plinius'u uyarıyor. Dolayısıyla biz tabii ki Trajanus döneminde veya sonraki dönemlerde çeşitli kanal projeleri veya da büyük su yapılarını dikkate aldığımız zaman Roma İmparatorluğu'nda çok geniş bir köprü yapımı veyahut da bu tür su yapıları tesisi birikiminin olduğunu biliyoruz.
Peki Justinian bu devasa projeyi yeniden ele almış olabilir mi? Tarihçi F.G. Moore'a göre bu sorunun yanıtı evet.
Pliny the Younger, the Roman governor of Bithynia, the area of northwestern Asia Minor where the bridge is located, wrote to the Emperor Trajan in 110-111 AD, recommending to the emperor that a canal should be built to connect the river Sangarius, Sakarya, through Lake Sophon, modern Sapanca, to the Gulf of Izmit. There is no evidence that this very ambitious project was ever carried out. There is no evidence that the project was actually feasible, that it was possible to do it. Notwithstanding that, a scholar, F.G. Moore, proposed that Justinian resurrected this project and that he decided to build the canal, and that as part of the project, the extant bridge, the big bridge that survives, was constructed over a canal. This bridge was not designed to cross a canal which has limited flow of water. It is designed to cross a very powerful river that flows fast and needs big abutments and needs a massive breakwater. So I can